Hoş bulduk Hamdi'ciğim. Hoş bulduk.
Bir kendinizden bahseder misiniz abi?
Hamdi'ciğim, tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Bugünün tarihini koyalım. Bugün 11 Şubat 2014 günlerden Salı.
Evet.
Hamdi arkadaşımızın mekanına geldik.
Hoş geldin, sabah geldin abi.
Hoş bulduk. Sağ ol. Bir nostalji yaşıyoruz.
Evet.
Her zaman yan yana gelemiyoruz. İştir, güçtür, işte ne bileyim hayat gailesidir. Böyle bazen uzak kalıyoruz ama kalpler bir. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
İlla ki.
Bizim dostluğumuz çok eski yıllara dayanır. Yanımda Şevket arkadaşım olsun, Necdet arkadaşım olsun. Yıllara dayanan bir dostluğumuz, bir arkadaşlığımız var. Kuş bir vesiledir. Yani
Evet.
tamam ortak zevkimiz, ortak yanımız kuş üzerinde ama bence kuştan daha önemli şeyler var. Dostluklar var, arkadaşlıklar var, dayanışmalar var.
İlla ki.
Birbirimizin acı gününde, tatlı gününde yan yana olmalıyız ki o zaman arkadaşlıktan, dostluktan bahsedilsin. Yoksa her şey kuş değildir. Kuş sadece yine söylediğim gibi tekrarlıyorum bir vesiledir. Önemli olan beslediğimiz hayvanın gerçeğini bizden sonra gelen nesillere anlatabilmek. Onlara bu hayvandan çok da fazla bir şey beklememelerini, çünkü neden? O kadar zor ki bu hayvanı tutturmak, bu oynatmak, aynı performansla tutmak, bütün bunlar zor işler yani. Dünyanın zor işi.
Evet abi.
Ha, şu var. İçine rant girdi. Rant giren her şeyde hile var.
Evet.
Adam kendi elindeki malzemeyi satmak için en iyi olarak sunar. Maksadı elindekini satmak. Gerçek o değil.
Tamam abi.
Tamam. Tamam.
Başlattık.
Dur.
Tamam. Şimdi oldu.
Faruk abi, ben bu Arapları elde edince bunlardan silikten, Arap'tan dumanı kirliler çıktı. Göğüsleri paslı, kınalı, kafaları falan, tırnakları koca koca. Süper bir hayvandı. Onlardan da kırmızı diyorum yani boz dumanın açık renklerinden çıktı.
Hı hı.
Karyadı çıktı.
Çıkar.
Dumanlı. Efendime söyleyeyim. Bunlardan bunlar çıktı yani. Çok güzel bir hayvanlar abi.
Kar yağdı falan yağdı mı? Orijinal kar yağdıları falan orijinalleri veriyordu zaten. Bir de Şeref abinin elindeki onlara şeyi de soktuydu. O büyük o bir erkek var. Terste de öldü ya abi.
Hı.
Kirli bir erkek vardı ya, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
O da çok deparlı, çok güzel bir kuştu.
Hı.
Terste de öldü. O silikleri onlardan çıkan Araplar da kırdı aldı. Bir de dumanlı ha.
Ha, lafımı unutmayayım. Lafımı unutmayayım.
Ha.
Bizim Ünal Karakoç, Çatı İsmail kardeşim. Onlar aynalı dişiyi verdiler. Tamam mı? Onu büyük erkeğe vurdu Şeref abi. Onlardan çıkan da çok mükemmel oynadı. Zaten o kuşlar birbirine bağlantılı.
Hepsi birbirine bağlantılı.
Birbirine bağlantılı.
18 sene sonra abi bunlardan yanar döner aldım. 18 sene sonra bir tane gök çıktı, bir tane boz dumanlı kirli çıktı.
Çıkar. İşte anlattığım gibi o gökbenekli erkeğin benim yani ben Mardin'e gönderdim onu. Şeyh Selim daima gönderdim. 14 yaşındayken böyle köstek köstek yürüdü. Altından öyle kuşlar çıktı ki böyle şey olmaz yani. Hala Mardin'de cinsi var.
Rap rap asker gibi.
Hı.
Bende de çıktı o Araplardan. Jandarma yürüyüşü göğsüne vurur böyle.
Yürüyemiyor da.
Yani benim dedim o gök erkek yaşlılıktan dolayı böyle sanki ayakları tutulmuş gibi şey yapıyor. Yaşlılıktan tabii. O çok yani çok güzel kuşlar verdik.
Çok güzel kuştu.
Çok güzel kuşlar birbirine vuruldu. Hani güzel bir şeyler elde edildi. E şimdikiler uğraşmıyorlar kardeşim.
Hazıra konuyorlar.
Kimde oynuyor şunda hurra herkes hücum. Ya bir bakın sonuna, bir bakın ne yapıyor, ne ediyor. Tamam mı? Sonunu getiriyor mu? Bir üstüne gidin bakalım. Milyonda bir. Kim ne derse desin. Kendilerini kandırmasınlar. Kuş çok zor bir olay. Çok zor bir sanat.
Evet.
Bir Arap tayını bir İngiliz tayına vurursan hiç olmasa yavrusu koşuyor.
Hı hı.
Horoz iki suluk üç suluk dövüş çıkartıyor. Kanarya bilmem bülbül dinletirsen ötüyor ama kuş öyle değil. Kuş öyle değil. Çünkü kuş en genetiği olan bir hayvan birinci bilmem kaçıncı halkadan orada iyi bir kuş girmişse oynuyor. Onu bekleyeceksin, o rengi bekleyeceksin, o işareti bekleyeceksin. Bir tane kardeşini alacaksın da birbirine vuracaksın da tutturacaksın da. Yok öyle bir şey ya. Ama herkes sevdiği hayvanını hiçbir zaman eleştirmez. En büyük kuşçu kendi hayvanını eleştirebilen, doğru eleştiriyi alabilen, tamam mı? Eleştiriye açık, ancak bu şekilde kendimizi geliştirebiliriz. Yoksa bir şey dedi mi diyor, wow benim kuşum. Kardeşim ben senin şahsiyet, hiçbir arkadaşımın şahsiyetine ben bir şey demem. Kuş için konuşurum, şahsiyet için ayrı o. Tamam mı? Kuşu çok iyiymiş.
Adam da çok, yok öyle bir şey. Adam çok kötüymüş, çok iyiymiş, kötü, kuşu kötüymüş, o da kötü. Yok öyle bir şey. Yani horozumuzla, kuşumuzla, atımızla, bilmem arabamızla övünmeyelim. Şahsiyetimiz ayrı. Kendi şahsiyetimiz çok ayrı. Bu bizim kapımızda beslediğimiz, meraklı olduğumuz bir hayvan. Oynayınca benim şahsiyetim yükselmez. Oynamayınca da benim şahsiyetim düşmez. Onun için farklı düşünceler bunlar. Çok farklı düşünceler. Ne abilerimiz geldi gitti. Ne meraklılarımız geldi gitti. Tamam mı? Kuşuyla anılmasın. Tamam mı? O adam ne anlardı kuştan denmesin. Veya da o adam şöyle denmesin. Sadece bizim bir meraklı arkadaşımızdı, abimizdi. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Şudur budur. Yaptıklarıyla tabii. Eğer bir şeyler bıraktıysa. Tamam mı? Yok. Zamanında bu kuşla ilgili bazı yanlışlıklar yapmışsa da o da Allah rahmet etsin.
Allah.
Yine <laughs> diyecek bir şey yok.
Herkesin kendi şahsiyeti, kendi
<laughs>
Tabii ki.
şeysi değil mi?
Tabii ki diyecek bir şey yok yani.
Oralar gidiyor.
Şevket abi siz de rahmetli Şeref Ağa'yla ailece görüşürdünüz. Çok eski bir dostunuz.
Biz çok eski geldik. Hatta hanımlar bir yerde yatardı. Biz de topraklara giderdik. Fethi'de yatar, Şeref abi falan. İşte dıştaydık biz. Çok şeydik hemen hemen her hafta.
Besledin değil mi abi kuşlarından?
Her hafta şey yaptık. Kuşlarından besledim. Güzel de kuşlar uçurduk. Her yerde de uçurduk. Her yerde de seyredildi. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Hepsi bu şey yaptığı zaman şimdi oradan buradan ta eskiden işte şuradan geldi, buradan geldi, şuradan geldi. İnsanlar hep kuşlar birbirlerine gidiyorlar. Kuş pazara düştükten sonra iş bitiyor. Menfaat çıkar olduğu zaman. Onun için ona şimdi Arap dumanlı kirli nerede görsen dumanlı bu Şeref Ağa'nın. Hepsi Şeref Ağa'nın. Yok öyle bir şey. Şeref abi öldü gittiyse kapısı kimde uçuyorsa kuş onundur.
Doğru.
Ölmüş gitmiş. Şimdi ha, bırakmış gitmiş. Tamam, Allah kanı kanı rahmet eylesin. Kime bıraktı? Zaten çaldılar. Kime yaradı? Belki hiç kimseye yaramadı. Bilmiyoruz.
Bana yaradı abi ya.
Sen sana yaradı ama sen o olaydan önceki kuşlar.
22 senedir abi, dile kolay. 22 senedir.
Ama o kuşlar senin önceki olay. Çalınma olayından değil.
Evet. Çalmadan önce tabii canım. Elbette.
Çalınmadan önceki orijinal kuşlar sendeki kuşlar. Ama diğer tarafta çalındıktan sonra o kuşlardan kimde de kaldı mı?
Doğru. Kimse de kalmadı.
Kalmadı. Ama şimdi nerede Arap uçsa, nerede bir silik Arap uçsa, nerede dumanlı kirli uçsa bu şeyde Şeref Ağa. Nerede Karakum'da ne kadar Arap varsa hepsi Şeref Ağa'nın. Ama öyle değil aslı. Aslı şöyle, tamam vardır bir iki arkadaşımız da var. Fakat uçurmuyor. Yahut uçuramıyor. Onun için değil mi? Onda vardır. Vardır. Hala da var. Ben biliyorum mesela birkaç arkadaşımız da ama bunu şimdi ben onu kabul etmiyorum. Kuş kimdeyse uçuracak. Kuş uçurduyorsa, Hamdi uçuruyorsa Hamdi de.
Ya bundan o 7-8 sene önce bir tane uçurmuş.
Faruk abi uçuruyorsa Faruk abi de.
Tamam bunlar oynuyor. Yok öyle bir şey.
5 sene sonra uçursun bakar ki ya o kuşla hiçbir ilgisi yok. Kuş değişiyor. Anneyi babayı bile ayırmadan değişiyor. Belli bir müddet iyi tarafını veriyor. Belli bir müddet de girmiş kötü tarafını veriyor. Bu böyledir.
Kuşun Ocak ayında alınan yavruyla Kasım ayında alınan yavru bile değişir.
Aynen öyle.
Kuşun yavrusuna bakmayacaksın. Kuşun torununa bakacaksın. Anneyi babayı uçuruyorum, hareketini göreyim dersen birinci yavru da değil. Yavrunun yavrusuna bakacaksın. Oradan takip edeceksin. Hep kuş daima iki nokta üstüne gider.
Damızlığı nasıl şey yapacağım biliyor musun? Anne babanın yaptığını yavru daha fazlasını yapmazsa bil ki bu olmamış. Eğer oynuyorsa. Tamam mı? Hani derler ya boynuz kulağa geçer.
Evet.
Ha, yaparsa amenna. Bir de kuşun erkeği oynamalı. Erkek oynadı mı da dişiye hiç gerek yok. Dişi zaten dikkat et, herkesin kapısında dişi tuttu diyorlar kuş. Hayır kardeşim. Öyle kuşlar oynattım ki dişiler adamın aklına zarar veriyor. Erkekler bebe kuşu, bebe. Yemin ediyorum bebe kuşu. Aynı iki yumurtadan çıkan bir erkek bir dişi. Dişi böyle mi oynar? Erkek bebe kuşu diyor.
Çok karşılar.
Erkek oynayacak. Erkek kuş oynayacak.
Tohum önemli.
Doğru.
Tabii ki erkek kuş oynayacak.
Yani aldığın yavrudan erkek oynarsa o kuş tutmuş oluyor esas.
Ha. Tutmuştur yani.
Dişiden değil. Dişi gerçekten oynayabiliyor. Mazlum oluyor da erkek kuş oynatmak zor oluyor.
Ha neden bozuldu bunlar biliyor musun? Bunun menşei Güneydoğu. Kültürü orası. Tamam mı? Kuş oradan dağıldı buraya. Türkiye'de zaten daha önce konuştuğum şeyler bunlar da tekrarlamak istemiyorum. 4-5 tane kuş cinsi var zaten. Mardin, Urfa, Sivas, Çorum Çıpla. Bir de bu Konya tarafında havayı baş yapan falan kuşlar var biliyor musun? Bunlar vardı. O zaman ulaşım o kadar fazla değildi. Herkes kendi hayvanıyla yetiniyordu. Herkes kendi tutturduğu hayvanı şey yapıyordu, besliyordu. Ulaşım, teknoloji ilerledikçe artık mesafeler kısaldı. Tamam mı? Millette merak olayı daha fazla oldu. Millet biraz zenginleşti. Anlayan da anlamayan da saldırdı işte. Bizim Güneydoğu'da bitmez bu sandı. Sattılar da sattılar, sattılar da sattılar. Getiren kişinin de bilgisi fazla olmadığı için o güzelim kuşları tuttu, kırdı. Harika şekilli paçasıyla, tırnağıyla, gözüyle, kanadıyla kuş olan kuşu tuttu. Bir silik araba vurdu.
O silik Arap'tan çıktı çapar sarı. Çapar sarıyı vurdu efendim beyaza. Çıktı oradan bir yanar döner kır kanat akbaş. Tamam mı? Kuşun şekli de geçti. Şemali de geçti. Her şeyi değişti. Bunun oyununa da tesir eder. Sesine de tesir eder. Her şeyine tesir eder. Bu feleksiz dedikleri beyazlar var ya. Rahmetli Sarı Kemal'la birlikte Kırıkkale'den taşıdık. Ha babam hu babam. En sonunda lan rengi değişmiş, şekli değişmiş. Biz de oyunlu diye besliyoruz. Onun için kuşlar bozuldu. Birbirine gire gire. Ha bir de bize Suriye kuşu, Irak kuşu, şu kuşu, bu kuşu girdi. Hepsi birbirine çorba gibi oldu. Bir çorbada iyi bir mercimek veya nohut bulacaksın. Var mı öyle bir şey? Onun için bozuldu. Eskiden bu kadar uzun kaçan, bu kadar takla vuran kuş yoktu. Şimdi çok uzun, çok takla vuran kuşlar var. Onların da ömrü çok kısa. Bir gün, bir hafta adamı ta gökyüzünde, bulutlar yüzünde gezdirir. Bir hafta sonra yere bir çalar ki, tamam mı? Boynunu kırar. Ama millet kendini kandırıyor. Yine söylüyorum. İster darılsınlar, ister ne yaparlarsa yapsınlar.
Önemli olan standart onu.
Benim babam kuşçuydu, benim amcam kuşçuydu, benim anamın dayısı, babamın dayısı kuşçuydu. Bunlar Güneydoğu'da namlı kuşçulardı. Tamam mı? Ne derlerdi biliyor musun? Oynayan kuşu bile ekonomik kullan, yoksa tüketirsin bir gün. Kuşu ekonomik kullanacaksın. Kuş da kendini ekonomik kullandığı müddetçe oynar. Fazla kendi üstüne yüklendi mi de istihap haddini aşar. İstihap haddini aştığı zaman da iflas eder. 1,5 tonluk araba, istihap haddi olan bir arabaya 5 ton atarsan araba stop eder kardeşim. Yürümez. 200 metre gider, orada gider. Her tarafı kırılır. Kuş da kendine yükleniyor. 20-25 takla. Efendime söyleyeyim yok bulutları deldi, şuraya deldi. Ondan sonra kendini deliyor kuş. Bitiyor.
Ondan sonra
Açıkçası bu.
Bu Necdet kardeşimiz de rahmetli Şeref Ağa'nın iyi dostuydu. Yem götürürdü, pazarlardan yiyecek içecek taşırdı son zamanlarda. O zamanlardan anlat.
insanlığı birinci sınıf.
Ufaktım canım, ufaktım. Faruk abiyle Şevket abi devamlı geldiklerinde ben ufaktım. Devamlı gider gelirdim yanına da. Allah rahmet eylesin. İyi kuşçuydu. Demek ki bir şeyler yaptı ki şimdi anılıyor.
Değil mi? Değil mi?
Vardı kuşları. Bildiğim kadarıyla da sahip çıkan arkadaşlar var yani. Ama artık ne derece kanın şeyi, nasıl bilmiyorum. Sen Hamdi mesela, ben o 40 yıllık falan bir arkadaşlığımız var seninle.
Var, doğru.
Aşağı yukarı 25-30 yıldır bu kuşlara bakarsın sen.
92 doğumlu bu kuşlar. 92'den bu yana hiç katıksız.
Gene bir arkadaşımız var Mustafa, gene öyle.
Mustafa. Evet.
Fatih var öyle bozmayan.
Öyle.
3-4 kişi kaldı herhalde.
Bozmuyor. 3-4 kişi kaldık.
Şeyde <clears throat>
İyi hayvanın meraklısıyız abi. Nerede oynarsa takdir etmek gerekir.
Değil mi? Evet. Tabii.
Kesinlikle yani Faruk abim dediği gibi adam kötüdür bilmem nedir kuşuna bahane bulmayın da oynayan kuş helal olsun. Kim de oynarsa oynasın biz hastasıyız.
Demek ki tabii.
Aynen öyle. Benim bir büyük bir abim bir lafı vardır.
Kuş kimin kapısındaysa o.
Ben gerçekten buna inanırım. Bu kuş sadece insanların kaynaşması için bir gereçtir der. Ama bilene der.
Vesile.
Ama şimdi maalesef o olmadı. O kalmadı eskisi gibi. Şimdi maddiyat döküldü mü her şey bitti. Yalan, dalavere her şey var yani.
Ya Necdetciğim, lafını kesiyorum da.
Efendim, estağfurullah.
Bizim öyle arkadaşlarımız vardı. Şimdi iyice yaşlandılar. Durumları iyiydi. Kuşlar uçuruyorlardı. Kapılarında her hafta, tamam mı? Böyle arabalar dizilirdi. Vay abim, vay amcam, vay dayım. O arkadaşlarımız zamanla kötülediler, hastalandılar. Kuşlar muşlar da bitti. Şimdi kapılarını çalan kimse yok ya.
İşte.
Bu değil işte.
Çok yanlış abi.
Bu değil işte. Bana kuşum için, horozum için, kanaryam için, bilmem
Aynen öyle.
Yemek için.
bilmem ne için yaklaşan arkadaşım dandik arkadaştır, yaramaz arkadaştır.
Aynen. Doğru söylüyorsun Faruk abi.
Evet. Onun için bence vefalı olmak lazım, vefalı. Tamam mı? Ben arkadaşımla merhabam varsa, dostluğum varsa, iyi bir arkadaşımsa kuşu olmuş olmamış önemli değil ki. Bir merhabamız olmuş, bir şeyler paylaşmışız. Hiç olmazsa arada sırada bir hatırını sormak, elimizden gelen bir yardım varsa bunu yapmak, sağlamak, tamam mı? Yani sadece ve sadece yani bir çıkar için bir arkadaşıma sokuluyorsam ben adam değilim ya.
Aynen öyle.
Ben adam değilim ya.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi.
Çok doğru.
Vallahi.
Maalesef günümüzde de ona düştü yani.
Arkadaşımı refüze etmemek için durumu kötüyse hiç lazım olmayan bir kuşu bile giderim. Çünkü cebine doğrudan doğruya ben o parayı koyamam. Giderim. Ya bunlar çok hoşuma gitti derim. Tamam mı? O şekilde sanki hani o kuşu çok istiyormuşum gibi alırım. O parayı koyarım ki arkadaşımı refüze etmemek için, rencide etmemek için.
Evet.
Bunları kavrayabiliyorlar mı ya?
Doğru.
Kavrayabiliyorlar mı acaba?
Onlar çok.
Anlayabiliyorlar mı? Benim demek istediğim bu.
Doğru söylüyorsun.
Doğru olan da o Faruk abi.
Ha. Çoğu arkadaşımız öldü. Öldükleri zaman kuşçuluğu bırakmışlardı. Hiçbir kuşçu arkadaş onlara gidip de şey yapmadı ya. Uğramadı.
Evet. Maalesef.
Yani vefasızlık diz boyu.
Sen şeyde zaten İslamiyet'e göre hayvan beslemek evinde insanlara bir şefkat aşılamak. O evin içinde yetişen çocukların hassas ve şefkatli, sevgi dolu bir insan olması. Günümüzde öyle bir aşılıyorlar ki artık onları tamamen çıkara döküyorlar. Ondan sonra tutuyorlar. O çocuklar şefkatli olmuyor. Daha bir hırslı bir çocuk oluyor.
Diyorlar ya,
Aslında şeyde o tersi oluyor tamamen
güvercin uğursuzdur. Uğursuz güvercin değil, uğursuz bizleriz.
insanlar.
Allah'ın yarattığı hiçbir şey uğursuz değil.
Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göçü zamanında mağaraya saklandığı zaman Allah hükmetti. Mağaranın kapısını örümcek ördü. Güvercin de geldi o örümcek şeyin üstüne ağına yumurta yapıyor. Bunlar mübarek hayvan. Olay ne biliyor musun? Olay şu. Güvercin besleyenler. Genel adı kuş da. Güvercin besleyenlerin çoğu güvercine fazla düşkün oldukları için, çoğu zamanlarını onlara ayırdıkları için yuvasını, eşini, çoluğunu, çocuğunu, çevresini unutuyor, ihmal ediyor. Tamam mı? İşini ihmal ediyor. Ekmek getirecek. O zaman eskiler ne demişler? Buna bir çare bulmak için demişler ki güvercin beslemek uğursuzluktur. Hiç ilgisi yok. Eğer gerçekten bir hakkıyla yaparsa, iş zamanı iş, çocuğuna bakmaz çocuğu, boş kaldığı zamanda da kuşlarına bakarsa veya emekliliğinde bunu beslerse bundan daha güzel bir hobi olmaz. Bundan daha güzel bir merak olmaz.
Aynen öyle.
Her şeyden alıkoyuyor. Tamam mı? Sağdan, soldan, beladan, kazadan, kumardan, içkiden, her şeyden alıkoyuyor. Ama maalesef yat kuş, kalk kuş, aman kuş, la kuş beyinli olduk çıktık. Var mı öyle bir şey?
Tabii çok doğru.
Yani adam diyor ki yani hani gitmişler de falan Urfa'daki adama kuşu istemişler, çocuğumu götür de kuşumu. Böyle zihniyet sakat bir zihniyet.
Evet.
Hiçbir şey benim çocuğumdan, benim ailemden, benim işimden daha üstün olamaz. Hiçbir şekilde. Her şeyi zamanında ve yerinde yaparsan güzeldir. Ama o bir şekilde her şeyin aşırısı olduğu gibi nasıl bir kumar, bir içki, bir sigaranın fazlası, tamam mı, kötüyse bu kuşun da fazla üstüne düşülmesi yarar değil, zarar getirir.
Aşırısı kötü.
Bu hayvan uğursuz bir hayvan değil, uğurlu bir hayvandır. Yeter ki bir hakkını ver, hakkıyla besle. Tamam mı? Her şeyini iptal ederek sadece bir şeyin üstüne odaklanmak her konuda insanı geriye götürür. İleriye götüren tek bir şey, tamam mı? Zamanında ve boş olduğun zamanlarda merakını tatmin edeceksin. Bu avcılıkta da öyledir, horozculukta da öyledir, efendim diğer hayvanlarda da öyledir. Hiçbir şeyin üzerine fazla odaklanmayacaksın. Çocuğun üzerine bile fazla odaklandın mıydı, bunaltırsın, çevrenle kendini kapatırsın.
Kendini bir cam fanusun içine koyarsın. O da bir işe yaramaz. Kafanızı şişirmeyelim hadi.
Yok.
Estağfurullah abi.
Ne yapalım?
Estağfurullah, güzel oldu abi.
Kalkalım mı artık?
Güzel konuştun. Çok güzel konuştun.
Vallahi güzel oldu.
Kalkalım.
Allah razı olsun.
Her şey olsun.
Ağzına sağlık abi, Allah razı olsun.
Çünkü zaten en güzel şeyi en çok eski bilen Şeref abiden sendin.
Ya abi bak.
Ta ciğerine kadar getirdin.
Siz dersiniz abi.
He.
Tabii millet
Ya
Oradan herkes konuşuyor.
konuşuyor da.
Herkes konuşsa da boşa abi.
Hepsini şey yapıyor. Neyse ki şimdi bütün şöyle bağlayalım.
Şevket kardeşim.
Bütün kuş besleyip camiasında rahmetli olan arkadaşların ruhları için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil.
Bunlar iyi insanın iyiliği anılır. Kötü insanın kötülüğünü anılır.
Hop, kap.
Biz hepsini iyi olarak bilelim. Hepsi çok iyi.
Ya şimdi bak ben.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kipriklerin oku yar yar cana atarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.